Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ma e, ne Minecraft'ı lan? Five Nights at Freddy's iki çekeceğiz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar oyun, e, oyun sesini tamamen kıstım. Nedeni ne? Çünkü arkadaşlar acayip sesi var oyunda, yani sesim gelmeyeceği için oyunun sesini tamamen kıstım. Neredeyse kıstım diyelim. Şimdi arkadaşlar ilk defa Five Nights at Freddy's oynamayacağım da yani daha önce demosunu oynadım. Demosunu bitirdim. Ee, şey daha güzeldir dedim. Ve oyunu yükledim. Güzel olabilir. İndireceğim şimdilik. Oyun hataları var mı bilmiyorum. Oyun bug'ları var mı onu da bilmiyorum. Varsa da bunu araştırıp bakacağım, yapacağım. Neyse arkadaşlar şimdi oyunumuza başlayalım. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar bu videoda sadece bir gece çekeceğiz. Bir gece az çekeceğiz yani. Ee, her bölüm bir gece çekeceğiz arkadaşlar. Yani videolar kısa olacak biraz. Çünkü uzun olduğu zaman buna bak. Uzun olduğu zaman şey olmuyor. Ee, olmuyor işte ya. Video yüklenmiyor. Bu ne? Oha. Neyse. Şimdi bakıyorum. Arkadaşlar günlük bir gece çekeceğim. Yani bir günde bir video gelecek arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Oyunda e, şart sistemi de varmış. Onu şimdiden fark ettim. Şöyle bakıyoruz. Saat daha on iki, saat altıda. Gece bitecek zaten. En çok e, dert ettiğim yer arkadaşlar burada değil, ilk gecede, çünkü orası fazla aktif olmuyor. Şu anda sadece bu kameraları kontrol edeceğim. Bu kamera çünkü bir işe yaramayacak şu anda. Şöyle bakıyorum. Arkadaşlar korkarsam kusura bakmayın çünkü çok bağıracağım. Bu arada yanımda kardeşim Cihat var.
Merhaba arkadaşlar.
Gel, sesin duyulmuyor oğlum.
Merhaba arkadaşlar.
O da bilgisayarda Minecraft oynuyor şu anda.
Arkadaşlar ve de Minecraft e, bir nokta sıfır aman bir nokta on nokta iki çıkmış.
Bir nokta
Onu oynuyorum arkadaşlar. Gerçekten çok süper.
olmuş. Arkadaşlar kutup ayısı falan da gelmiş.
Birçok özellik daha var.
Arkadaşlar videoyu e, şeyde çekmeyeceğim, bilgisayarda çekmeyeceğim çünkü mikrofonum yok arkadaşlar. İleride kendime bir tane bilgisayar alıp e, mikrofon sistemi falan alacağım, kamera falan alacağım. İleride arkadaşlar bir de e, facecam falan gelebilir. Onu da söyleyeyim yani şimdi. Saat daha bir arkadaşlar, daha hiçbir şey gelmedi. Bu bayağı iyi. Bakıyorum. Tamam, hiçbir şey yok. Evet, korkuyorum lan. Buralara bakmayayım. Buraya bakmama gerek yok. Buraya önemli. Çünkü arkadaşlar en çok oralardan geliyor. Robotlar falan geldiği zaman direkt maske giymemiz lazım arkadaşlar. Oyunun sistemini çözdüm zaten. Tamam, daha kimse yok. Şöyle bakıyorum. Saat daha iki oldu. Şimdi ee, inşallah bu geceyi rahatça geçiririz. Aha! Bunny gitmiş. Nerede Bunny? Nerede? Sıçtık. Buralarda da.
O da Bonnie gelmiş.
Bunny nerede oğlum ya? Bunny'yi bulamıyorum.
Arkadaşlar ve de oyunun yapımcısı e, rüyasında Bonnie'yi görmüş ve Bonnie'den çok korkmuş.
Oha ananı. O burayı hemen yapmamız lazım. Yok söylüyoruz. Ee, şey geliyor. Baya kötü oldu ya. Zorlaşmaya başladı arkadaşlar. Aha. Ee, Puppet geldiği zaman ağzımıza ediyor. Açık açık söyleyeyim arkadaşlar. Puppet geldiği zaman ağzımıza ediyor. Maske falan dinlemiyor. Gel bizi öldürüyor. Şunu yapalım. İnşallah Bonnie gelmeyecek. İnşallah gelmez. Bakıyorum. Şurayı hemen yapalım. Saat daha üç. Ve hiçbir şey daha gelmedi. Korkuyorum gerçekten arkadaşlar. Acayip korkuyorum. Bakacağım Puppet'ı bir halledelim. Aha Bonnie geldi. Şu maskeyi giyelim. Gelmez inşallah. Gitti mi? Evet gitti. Güzel. Şunu hemen halledelim. Şu anda Bonnie nerede? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Oha Chica geldi. Bu sıkıntı. Baya kötü oldu ya. Arkadaşlar şu anda ellerim ayaklarım titriyor Allah'ıma. Git sana lan. Bir çek git ya. Baya sıkıntılı ya. Gitti mi?
Abi ayaklarını
Ta ben senin ağzına tövbe tövbe.
Abi ayaklarını Titriyorsa ayağına masaj yapabilirim.
Yok, titremiyor, korkma. Ya gitmiyor ki ama bu. Haksızlık be dostum. Şimdi Puppet gelirse ağzıma.
Git eve.
Bak gitmiyor bu. Aa, Puppet geldi. Vallahi a geliyor. Hayır. Ağzıma ediyordu yemin ederim. Yemin ederim ağzıma tövbe tövbe. Puppet job son an vallahi ya. O Chica hala burada. Ya ben çıkarım ta ben. Zaten garip.
Benim yatağı, yatağım yatağı ya.
Sus la. Ama gitmiyor ki kardeşim. Onun Freddy geldi.
Korktu, korkuttu mu?
Yok daha gelmedi. Ya kapının önünde beni bekliyor şerefsiz.
Kim çocuğu?
Şunu hemen bir müzik boksu halledek. Yoksa bu bizim ağzımıza edecek. Saat daha dört. O şükür gitti.
Dur. Burcuk.
Tamam şu anda kimse gelmedi daha. Şöyle biz bir puppet'ı da engelleyelim. Arkadaşlar gerçekten hızlı oynamamız lazım. Yoksa ağzımıza edecekler. Oha Chica geldi oradan. Chica'nın gitmesini bekleyeceğim. Gerçekten Chica çok büyük sıkıntı. Acayip sıkıntı o da. Korkuyorum bir de. Geldi. Gitti mi? Aa gitti. Çok iyi gitti. Şimdi e, müzik boksu yapacağız. Saat beş. İnşallah geçiririz geceyi. Şu an daha kimse yok. Hızlı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gerçekten elim ayağım titriyor valla. Saat beş olduktan sonra elim ayağım titriyor. Şu müzik boksu da yapalım. Evet. Hadi lan. altı yap şu saati. Yapsana. altı olmuyor Cihat.
Gıcıklığına yapıyordur.
Vallahi oyun şu anda bana gıcıklık yapıyor. Gıcıklık veriyor oyun bana.
Aşağı.
Eğer birisi gelir beni öldürürse altıma ederim vallahi. Oha altı oldu saat.
Dın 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 dın.
Oldu saat şükür.
Yeah!
Şükür. Evet arkadaşlar. Birinci geceyi tamamladık. Arkadaşlar e, ikinci video. Dur.
Şöyle bir
Abi ikinci videoyu
şimdi ya ikinci videoyu şey olarak çekeceğim. Neyse arkadaşlar, e, şöyle oyundan bir çıkalım. Neyse arkadaşlar, bu böyle e, bugünlük bu kadardı. E, her gün bir e, bir video çekeceğim ve e, bir gece olacak. E, ikinci gecedeyiz arkadaşlar şu anda. E, ikinci videoda yarın gelecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay.